Coin Saati'nden herkese selamlar. En çok fon toplayan ve potansiyel lansman gerçekleştirecek DePIN projelerinin temel analizine bu videomuzda da devam ediyoruz. Bugün ele alacağımız proje ise Dawn Internet olacak. Gelin bu projenin amacını, öne çıkan özelliklerini, ekibini, yatırımcılarını ve daha fazlasını birlikte keşfedelim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Dawn Internet'in ne olduğundan bahsedeceğim arkadaşlar. Dawn Internet merkeziyetsiz bir kablosuz ağ sağlayarak internet hizmeti sunmayı amaçlayan bir proje. Kullanıcılar kendi internet kapasitelerini satın alıp satabilecekleri bir ortamda kendi internet sağlayıcıları gibi hareket edebiliyorlar. Bu yapı merkezi bir otoriteye ihtiyaç duymadan güvene dayalı olmayan bir sistem üzerinden internet hizmeti sağlıyor. Dawn Internet kullanıcıların internet üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmasını ve daha adil bir internet erişimi sunmayı hedefliyor arkadaşlar. Projenin amacı şöyle: Dawn Internet, internetin merkezi yapısını kırarak internet erişimini daha demokratik, güvenli ve kullanıcı odaklı hale getirmeyi amaçlıyor arkadaşlar. Günümüzde internet hizmeti belirli büyük sağlayıcılar tarafından sunulurken Dawn Internet bu kontrolü kullanıcıların eline vererek interneti daha adil ve erişilebilir hale getiriyor. Amaç interneti herkes için daha erişilebilir kılmak ve insanların kendi internet altyapılarını işletmelerine olanak tanımak diyebiliriz. Şimdi projenin öne çıkan özelliklerine de gelelim arkadaşlar. Bu arada projenin web sayfasına baktığımızda zaten ana sayfada Dawn nedir diye kısaca Dawn'ı anlatan bir yazı yazmışlar. Onun altında Dawn Validator'a değinmişler. Onu da hemen birazdan anlatacağım. Burada da Dawn Validator uzantısını indirebileceğiniz bir buton var arkadaşlar. Buna tıkladığınızda bu Dawn Validator uygulaması Chrome uzantısı olarak Chrome'unuza ekleniyor. Oradan doğrulayıcı olabiliyorsunuz. Bununla yakın zamanda airdrop'unun yapılacağını biliyorum. Ona da birazdan değineceğiz. Şimdi projenin öne çıkan özelliklerine değinirsek arkadaşlar, bu özelliklerden ilki merkeziyetsizlik. Dawn Internet, internet altyapısının merkeziyetsiz bir yapıda çalışmasını sağlıyor. Bu sayede internet erişimi ve altyapısı tek bir merkezden değil, kullanıcılar tarafından kontrol ediliyor. Bu yapı internet üzerinde daha fazla özgürlük ve güvenlik sağlıyor. Kullanıcı kontrollü internet, deminden beri bahsediyoruz. Arkadaşlar, Dawn Internet kullanıcıların kendi internet altyapılarını yönetmelerine olanak tanıyor. Kullanıcılar internet kapasitelerini paylaşabiliyor, satın alabiliyor veya satabiliyorlar. Bu da bireylerin ve toplulukların kendi internet sağlayıcıları gibi hareket edebilmelerini sağlıyor arkadaşlar.
Bir diğer öne çıkan özelliği DePIN altyapısı. Projenin altyapısında DePIN teknolojisi kullanılıyor arkadaşlar. Bu teknoloji fiziksel internet altyapısının merkeziyetsiz bir şekilde işletilmesine olanak sağlıyor. DePIN sayesinde internetin fiziksel bileşenleri kullanıcılar tarafından ortaklaşa yönetiliyor ve bu da internetin daha güvenli ve dayanıklı olmasını sağlıyor. Şimdi gelelim Dawn Validatör sistemine arkadaşlar. Dawn Validatör sistemi kullanıcıların internet kapsama alanlarını genişletmelerini ve bu süreçte ödüller kazanmalarını sağlıyor. Kullanıcılar validatör uzantısını kullanarak ağın güvenliğine ve devamlılığına katkıda bulunabiliyorlar. Bunun karşılığında da dediğim gibi airdrop'la ödüllendirilecekleri belirtilmiş. Topluluk odaklı gelişim. Dawn Internet topluluk katılımına büyük önem veriyor. Deminden beri de anlattığımız şeyler aslında hepsi buraya çıkıyor arkadaşlar. Yani projenin gelişimi topluluk tarafından destekleniyor ve yönlendiriliyor diyebiliriz. Kullanıcılar internetin geleceğine dair karar süreçlerinde aktif olarak rol alabiliyorlar. Şimdi bu projenin faydalarına baktığımızda da daha adil internet erişimi, kapsam alanı genişletme, kullanıcı kontrollü altyapı, güvenli ve dayanıklı altyapıyı gösterebiliriz. Projenin ekibine ve yatırımcılarına gelecek olursak internet üzerinde ve kendi web sayfalarında veya CryptoRank üzerinde projenin ekibine dair somut bilgilere maalesef ulaşamadım. Ancak edindiğim bilgilere göre projenin kurucu ortaklarından Neil Chatterjee ve James Smith aynı zamanda Andrena adlı bir başka projenin de kurucuları arkadaşlar. Andrena da çok kiracılı binalara, işletmelere ve yerel hanelere mükemmel müşteri deneyimiyle maliyetin çok altında yüksek hızlı internet sağlayan bir proje diye tanımlayabiliriz. Şimdi dönelim Dawn İnternet'e. Dawn İnternet'in topladığı fonlara baktığımızda Dragonfly Capital liderliğinde gerçekleştirilen finansman turunda 18 milyon dolar fon topladığını görüyoruz. Bununla birlikte proje toplamda 33 milyon dolar fon toplamış. Projenin yatırımcıları arasında ise Six Man Ventures, Castle Island Ventures, CMT Digital, Wintermute, Parafi Capital, Moon Capital, Robot Ventures ve dahası gibi önemli yatırımcıların yer aldığını da burada görüyoruz. Yol haritası, lansman tarihi ve tokenomik bilgisine gelirsek projenin yol haritası ve tokenomik bilgisi henüz paylaşılmamış arkadaşlar. Lansman tarihi ile de ilgili net bir tarih henüz şu anda yok. Ancak proje kullanıcıların demin de söylediğim gibi ağlarına bağlanıp bilgileri doğrulamaya başlamalarına olanak tanıyan bir tarayıcı uzantısı başlattı. Dawn Validator bununla birlikte de kısa süre içerisinde airdrop yapacağı düşünülüyor.
Sonuç olarak da gelirsek arkadaşlar, Solana blok zincirini kullanacak olan Dawn Internet, internetin merkezi yapısını değiştirerek kullanıcılara daha özgür, güvenli ve adil internet deneyimi sunmayı amaçlıyor. Merkeziyetsizlik, kullanıcı kontrollü altyapı, DePIN teknolojisi ve topluluk odaklı gelişim gibi öne çıkan özellikleriyle Dawn Internet, internetin geleceğini şekillendirmeyi hedefliyor diyebiliriz. Proje internet erişimini daha demokratik hale getirerek herkes için daha adil ve erişilebilir bir internet deneyimi sunmayı da amaçlıyor. Projenin DePIN altyapısına sahip olması da projeyi boğa sezonunda öne çıkarabilecek etkenlerden biri diyebiliriz. Çünkü DePIN trendi bu son dönemlerde oldukça özellikle son bir sene içerisinde oldukça popülerliğini arttırdı ve arttıracağı da benziyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte potansiyel lansman gerçekleştirecek DePIN projesi olan Dawn İnternet'i inceledik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.